Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım hepsini beğenirsiniz. Türkiye'nin en çok izlenen dizileri sırasında olan Emanet'in başrol oyuncuları olan Halil İbrahim Ceyhan ve Sıla Türkoğlu'ndan özel muhteşem görüntüleri sizlerle paylaşmaya devam ediyorum. Güzeller güzeli oyuncumuzun yeni ve muhteşem görüntülerini, yepyeni paylaşımlarını, yepyeni karelerini ve en özel ve en güzel görüntülerini sizlerle paylaşmaya devam ediyorum. Umarım sizler de kanalımı izleyip destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı, beğeni atmayı unutmayın arkadaşlar. Yeni görüntülerin devamı için kanalımı ve videolarımı izlemekte kalın. Destek olmaya devam etmeyi unutmayın arkadaşlar. Yeniden görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.